Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber EViews dersimizin ilkine başlıyoruz. Bugün EViews programı üzerinde açacağımız bir data ile çıkarımlarda ve yorumlamalarda bulunacağız. Bunun için size bir yer önereceğim. Bu Principle of Econometrics yazarsanız tarayıcınıza böyle Principle of Econometrics 4 Edition gelecek. Buna tıkladığınızda arkadaşlar burada bakın EViews Work Files yani EViews çalışma dosyaları var. Burada size hazır datalar önünüze sunuyor. Hadi buradan bir tanesini alalım. Food Expenditure, ya şu food'u alalım mesela. Bakın bunu direkt eğer EViews programı kuruluysa sizde otomatik olarak EViews şeklinde açıyor. Biz bunu gelin klasörde göster diyelim. EViews programı içerisinde dataları getiriyor. Bakalım, Food Expenditure dediği şey yemek harcamaları. Income dediği şey gelir, gelire göre harcanan yemek gibi. Bu result'ler hata şeyleri, onu boş verin şimdilik. Biz sizlerle beraber bugün küçük kareler yönteminde uygulayacağız. Nasıl yapıldığını şöyle göstereyim. Quick dedikten sonra Estimate Equation diyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada Estimate Equation açılıyor. Buraya yazacağınız şey en başa ne yazalım? Food expenditure olsun. Yani bağımlı değişkenimizi en başa yazıyoruz. Hani bu y eşittir beta 1 xt artı beta 2 xt2 artı epsilon t olarak düşünün. Bu baştaki y bağımlı değişken. Boşluk bıraktıktan sonra sırasıyla diğer değişkenlerimi yazıyorum. Eşitliğin karşı tarafı. Bakın c gibi bir sabit var. Hani y eşittir beta 1 artı beta 2 xt olarak gittiğimizdeki o beta 1 işte bu c. Bir daha boşluk bıraktım. Income diyorum. Bu kadar. Hepsi arasında birer boşluk bıraktım bakın. Burada bizim metodumuz yazıyor. Least square yani küçük kareler yöntemine göre hesaplandı. Burada diğer metotlar da var. Bizi şimdilik bu ilgilendiriyor. O zaman tamam diyoruz. Evet, sayfamız açıldı. Bağımlı değişkenin food expenditure olduğunu burada görüyorsunuz. Metot least square. Sample yani gözlem sayısı 40. Birden 40'a kadar yani toplamda 40 gözlemimiz var. Included observation dediği şey içerdiği gözlem sayısı tabii ki 40. Buradan direkt gözlem sayımızın kaç olduğunu görüyoruz. Gelelim değişkenlerimize. Variable kısmında C ve income yani bir katsayı ve income değerimiz var. Bunlara ait coefficient yani katsayı değerleri, standart sapmaları, T istatistikleri ve prob değerleri var arkadaşlar. Evet, burada şu anda bizim inceleyeceğimiz kısımlar T istatistiği, prob değeri, R kare ve adjusted R kare olsun.
Arkadaşlar, prob değerlerini burada bütüncül olarak bu katsayıların anlamlı olup olmadığını incelemek için bakabiliriz. Prob değerlerine bakarsak gelirin prob değeri 0. Yani bu 0.1, 5 ve 10'dan küçük arkadaşlar. Yani H0'ı reddediyoruz. Sonuç olarak anlamlıdır sonucuna ulaşabiliriz. C'ye baktığımızda bu katsayının 0.5 ve 0.1'de anlamsız fakat 0.10'da anlamlı, istatistiksel olarak anlamlı olduğunu görüyoruz. R-square dedi bütüncül olarak bu modelin açıklama gücüdür arkadaşlar. Bu değer 0 ile 1 arasında alacağı değerlerden oluşur. Baktığımızda 0.38'li bir değer almış. Bu değer oldukça küçük bir değer. Yani 0.5 ortalama bir açıklama düzeyi desek 0.38 bunun neredeyse yarılarına doğru yaklaşıyor. O yüzden bütüncül olarak hani açıklama gücü bakımından çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz. Adjusted R-square dediği şey aslında yalancı şişkinlik belirlemek için buraya koyulan değeri bize gösteriyor şeklinde yorumlarsınız. Peki probe'u burada da bakın bir probe değeri var. Bu modelin probe'u arkadaşlar. Şuradaki problar karşılık değerlerinin probe'u. Biz modele genel anlamda baktığımızda anlamlı bir model diyebiliriz. Yani H0 red, H1 kabul. 0.1, 5 ve 10'a göre diyebiliriz. Hadi gelin kısaca şuradan bir representation kısmından bakalım. İlk önce şunu bir açalım tekrardan. Bunu freeze edelim. İsim olarak table 1. Tamam, table 1 olarak kalsın. Açalım. Şimdi ben representation kısmından bakın neleri görebiliyorum. Benim yaptığım command, yani yazdığım formül neydi? Least square'e göre yaptım bu işlemi. Food expenditure benim bağımlı değişkenimdi. C ve income bağımsız değişkenlerimdi. Sonuç olarak bunu düzenledi bakın. Food expenditure eşittir dedi. C1, yani benim şu C yerine kodladığım arka planda çalışan değer C1 artı C2 çarpı income. Çünkü income'ın başında da bir değer olduğunu biliyorsunuz. YT eşittir beta 1 artı beta 2 xt. Oradaki xt işte income. Ama beta 2 C2 arkadaşlar. Bakın B0 ya da B1 hangisinden başlıyorsanız direkt C1. Hani bunun bir katsayı olduğunu anladınız, bir parametre.
Bu da bakın şuradan geliyor. Coefficient, katsayılar işte. Yani şu C2'nin alacağı şey ne? Income'ın katsayısı değil mi? O zaman budur. Hesaplanan actual fitted residual'lara bakalım. Hatalara, hesaplananlara bakalım. Bizim şurada nerede o food expenditure? Şöyle açalım daha rahat görmeniz için. Actual dediği şey arkadaşlar bizim normal değerlerimiz. Yani food expenditure'ın içindeki değerlere bakın. Bunlar aynı. Bu bizim fitted dediği tahmin ettiğimiz değerleri, residual'larda hataları temsil ediyor. Zaten farkındaysanız fitted ve residual'ları topladığınızda size actual'ı veriyor. Bunu size şöyle anlatayım. Paint açalım. Yani şöyle bir şeyden bahsediyor aslında. Bizim şöyle bir doğrumuz var. Ve bu doğru üzerinde şöyle bir line'ımız olsun. Bakın beta kaçtan başlıyor? Beta 1'den başlıyor. Çünkü burada da bir değer var farkındaysanız. Hani y eşittir beta 1 artı beta 2 x'te. O başlangıç noktası işte burasıymış gibi farz edelim. Ve fitted dediği şey şu arkadaşlar. Bizim doğrumuza çekilmiş normal bir straight çizgi. Bu y ortalama, y fitted olarak gösteriliyor. Bu senin normal tahmin ettiğin y'ten. Yani içinde hatanın olmadığı beta 1 artı beta 2 xt diyelim şimdilik. Bakın burada hata yok. Bu senin true line'ın. Hataların nerede biliyor musun? Hataların bu YT ile şu Y barın arasındaki şuralarda arkadaşlar hatalarınız. Buralara böyle yayılmıştır. Daha rahat görmeniz için çizdim. Yani sizin YT ile Y bar arasındaki şu alan hatalarınızı kapsıyor. Siz buraya ne kadar uzaklıkta olduğunu ölçmeye çalışıyorsunuz bu hataların. O zaman nedir? Senin Y barınla bu hataların, yani şurayla şuranın toplamı, şu ikisinin hatayla şunun toplamı sana neyi verir? Şurayı verir. Y, T'yi verir. Umarım anlamışsınızdır. <laughs> Daha çok güzel çizemedim. Bu çizgi arkadaşlar sizin önem düzeyiniz. Yani bakın bu çizgi dışına çıktığı noktalar var farkındaysanız. Bunlar uç gözlemler. Ama genelde bu çizgi içinde dağılmış diyebiliriz. Bunun grafiğini de görmek mümkün. Şurayı biraz yukarı alalım. Buradaki residual dediği şeyler hata arkadaşlar. Hatalar. Actual dediği şey neydi? Bizim normal verilerimiz, yani şurası.
Fitted bizim tahmin ettiğimiz değerler. Bu tabloda da tekrardan aynısını görmüş olduk. Estimation Output'a geri gelelim. Evet, bugünlük bu kadar. Diğer derste buradaki diğer değişkenler, diğer kriterlerle alakalı yorumlamalarda ve çıkarımlarda bulunacağız. İlerleyen derslerde de buralar verilmeseydi buraları nasıl bulurduk? Yani bir final ödevi gibi düşünün. Bunun adımlarına bakacağız. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.